Ay kolum yetmiyor sırtıma. Ay bana bir yardım edin hele. Kızım! Yıldız! Sabri! Ya bir bakıverin. Ya Allah rızası için bir sırtımı keseleseniz ya.
Selam gençler.
Ay millet fark ediyor valla. Yıldız saçımı yaptım bugün. Hiç sesin soluğun çıkmıyor. Yeminle daha evlilik programı izlemem ben.
Sabri, üstüne bir şey giyer misin?
Tamam be tamam. Biri pijamamın altını getirsin giyeceğim.
<gasps> Zeki, bu üstünün başının hali ne?
Sen bir de diğerlerini gör anne.
Anca kavga ederek ispatla bir şeyleri.
İstersen tek bir yumrukla yer çekimini ispatlayayım sana da.
Ağzını burnunu kırmışlar, gelip hıncını benden alıyorsun değil mi?
Aferin, bittin lan sen.
Canım burası çok gürültülü olmadı mı? Gel istersen daha sakin bir yerlere geçelim. Hı?
Üf, ne diyorsun be salak?
Çocuklar! Sabri sen de bir şey der misin şunlara? Ne yapıyorsun orada sen?
Evlilik programı izliyorum. Bak şu kız var ya, o kesin ünlü olmaya gelmiş ha.
Sabri!
<laughs> Allah Allah Allah. Egzorsist. Allah!
Sabri ne yapıyorsun? Annem o.
Annen mi? Ay ödüm koptu be. İlk defa banyodan çıkınca gördüm onu.
Allah cezanı versin damat. Yüzüme geliyordu kedi. Bir kese atmadın zaten.
Dürdane Hanım ya, ben ne alırım yaşlı kadın yıkamaktan.